Herkese merhaba ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün size aldığım kitaplardan bahsedeceğim. Çok fazla kitap aldım bu ay ve e, gelecek ay birazcık durdurmak istiyorum kendimi. Çünkü okuduğum kitap sayısı az. Reading Slump döneminde olduğu için ama çok fazla kitap alıyorum. Bu kadar olmaz yani. E, ama umarım beğenirsiniz bu videoyu da. E, hepinize şimdiden iyi seyirler. Bahsetmek istediğim ilk kitap e, Marguerite Duras'ın Moderato Cantabile kitabı. Benim için aslında isminden dolayı çok ilgimi çeken bir kitaptı. Moderato Cantabile, anladığım kadarıyla bir e, müzik e, ile alakalı bir terim. Zaten arkasında da müzikal tarzda ritimlenmiş bir kitap olduğu yazıyor. Marguerite Duras, e, Fransız edebiyatının meşhur yazarlarından biri, özellikle kadın yazarlar içinde en meşhurlarından biri olarak kabul ediliyor. Geçenlerde Fransız bir kızın e, videosunu izlerken de Marguerite Duras'ı çok sevdiğinden bahsettiğini görmüştüm. Bu kitapta uzun zamandır ilgimi çekiyordu. Ben uzun süreler piyano dersi aldım. Bu yüzden müzikle ilgili olan her şeyi seviyorum. Marguerite Duras'ın da bu kitabını uzun zamandır istiyordum almak. Bakalım okuyacağım. Zaten kısacık bir kitap. Kısa zamanda okurum diye düşünüyorum. Aynı zamanda ödül almış. Daha sonra sinemaya uyarlanmış bir kitap. Bu açıdan da okuduktan sonra belki filmini de izlerim diye düşünüyorum. Umarım beğenirim. Duras hakkında çok çok iyi şeyler duydum. Umarım benim için bir hayal kırıklığı olmaz kendisi. Bahsetmek istediğim bir diğer kitap yine Fransız bir yazardan Godot'u Beklerken, Samuel Becquet'in. Godot'u Beklerken uzun zamandır kara borsadaydı. Daha sonra ben bir gün Amazon'da böyle ortalama bir fiyata görünce hemen almak istedim ama yeni basımıymış. Bu yüzden eğer bilmiyorduysanız Godot'u Beklerken yeniden basıldı ve alıp okuyabilirsiniz. Çok sevilen bir kitap olduğunu biliyorum. Ben lise döneminde sanırım Godot'u Beklerken'in Fransızca orijinalini okumuştuk. Kısa bir bölümünü tabii ki. Ve o zamandan beri okumak istediğim bir kitap. Fakat dediğim gibi bir türlü baskısı yoktu ve kara borsada çok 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 pahalı fiyatlara satılıyordu. O yüzden bulamıyordum. Fakat şimdi elimde olduğu için çok mutluyum. Özellikle lisede okuduğum ve lisede beni etkileyen çok az sayıda kitaplardan ve işte yazarlardan biriydi Samuel Beckett. Fransız edebiyatı dersinde görmüştük. Bu açıdan merakla beklediğim bir yazar. Kendisinin Murphy kitabı da var bende, romanı. Ama ilk önce bunu okurum kesin. Çünkü e, yani Godot'u Beklerken'le ilgili anılarım çok güzel liseden olduğu için. Ve çok merak ediyorum. Acaba o zamanki kadar sevebilecek miyim diye. Umarım severim ve benim için bir hayal kırıklığı olmaz. Eğer bulabilirsem de Fransızca aslıyla yan yana okumak isterim açıkçası. Ee, belki o zaman daha bile güzel bir okuma zevki olabilir. Bahsetmek istediğim bir sonraki kitap Paulo Coelho'nun Veronica Ölmek İstiyor kitabı.
E, bu kitabı ve bir sonraki anlatacağım kitabı özel bir video için aldım. Ama e, Veronica Ölmek İstiyor uzun zamandır merak ediyordum. Video ile ilgili bir şey söylemeyeyim. Çıktığı zaman görün ama bu kitabı ve bir sonraki kitabı o ikisi için aldım. E, konusu hakkında çok az bilgim var. E, kapağından anlı, birkaç şeyin doğru olup olmayacağını anlayabiliyorum. Ama sonunu bilmiyorum tam olarak. Ve öğrendiğime göre sonunu bilmemem daha iyiymiş. Bu yüzden ben de sonunu bilmediğim için mutluyum. Paulo Coelho'dan daha önce Işığın Savaşçısı adında bir kitap okumuştum sanırım. Bir öğretmenimin hediyesiydi. Onu çok beğenmemiştim ama o birazcık daha kurgu dışıydı ve bu kurgu bir romanı. Özellikle çok çok seveni var bu kitabın. Ben de neden onlardan biri olmayayım diye düşündüm. Daha önce okumadığım için bu kitap biraz üzüntülüyüm. Çünkü herkes okumuş gibi geliyor. Ben yani son kalmışım gibi hissediyorum. Bakalım, adından dolayı seveceğimi düşünüyorum. Çünkü yani böyle adı ve kapağı tam benim seveceğim türden, böyle garip. Ama e, bilemiyorum. Belki de sevmem. Göreceğiz okuyunca. <laughs> Bir sonraki kitabım E T A Hoffmann'ın Mademoiselle de Scudery. Bu kitapla ilgili hiçbir fikrim yok. Yani sıfır. Çünkü bunu bir video için aldım. Bu yüzden çok bir bilgim yok. Anladığım kadarıyla şey galiba bu biraz böyle dedektif tarzı bir klasik olabilir. Tamamen atıyor da olabilirim. Hiçbir fikrim yok. Ama eser e, tiyatro ve operaya, aynı zamanda sinemaya uyarlanmış. Çok meşhur bir kitap olsa gerek. Daha önce hiç duymamıştım. E T A Hoffmann'dan bir kitap var elimde. Ama e, bunu ilk önce okumuş olacağım. Kısa bir romanı. Bu yüzden e, kısa olduğu için de beğenebilirim diye düşünüyorum. Dediğim gibi o videoyu çektiğimde Veronica Ölmek İstiyor ve bu kitap hakkındaki düşüncelerimi daha iyi görürsünüz. E, o videoyu da geçen, gelecek ay çekmeyi planlıyorum umarım yapabilirsem. Şimdilik bu kitap için heyecanlıyım. Bakalım e, beğenebilecek miyim? Bir sonraki kitap, e, ben her ay bir tane Ian McEwan kitabı alıyorum. Fark etmiş olabilirsiniz bunu. Bu ayki Masumiyet ya da Özel İlişki kitabıydı. Bu kitabı uzun zamandır almak istiyordum. Sürekli sepetimdeydi. Ya işte stoğu bitiyordu ya da ben çıkartıyordum başka bir kitabı almak için. Fakat sonunda edindiğim için çok mutluyum. Ee, merak ettiğim bir kitap, özellikle isminden dolayı çok ilgimi çekiyor Masumiyet olduğu için. Alt, e, altında da ya da özel ilişki diyor. Roza Hakmen çevirmiş. Roza Hakmen çoğu e, Ian McEwan kitabını çevirmiyor ama kendisinin çevirileri mükemmel oluyor genelde. Bu yüzden e, heyecanlıyım. Anladığım kadarıyla yine birazcık politika içeren bir roman ki bu Ian McEwan'ın romanları için genelde bir hep karşımıza çıkan bir şey oluyor. E, dediğim gibi çok bir bilgiye sahip değilim. Ian McEwan'ın olduğu için aldığım bir kitap fakat beğenebileceğimi düşünüyorum. Genellikle İkinci Dünya Savaşı üzerine oluyor kitaplarındaki politik göndermeler. Bu kitapta öyleymiş. E, bu tür, o tür kitaplar okumayı severim. Masumiyetle ilgili de e, Beklentilerim yüksek ama şunu da söyleyeyim. Açıkçası çok beklediğim türden bir kitap gibi çıkmayacak diye bir his var içimde. Umarım gerçek olmaz bu ve kitabı çok severim. Bahsetmek istediğim bir sonraki kitap Thomas Bernhard'ın Soğuk kitabı. Ben geçen ay kendisinin otobiyografik beşlemesinin ilk dört kitabını almıştım eğer hatırlarsanız. Pardon, bir, iki, üç ve beşinci kitaplarını. Bu da dördüncü kitabı. Özellikle bu kitabı sipariş etmek için gidip kitap e, sipariş e, listesi yaptım. Çünkü gerçekten kısa zamanda okumak istiyorum. Thomas Bernhard'ı herkes çok seviyor. Ben de okumak istiyorum. Hangi romandan başlayacağımı bilmiyorum açıkçası. Eğer ki siz Thomas Bernhard okuduysanız ve bu kendisi, kendisine ilginiz varsa bana önerebilirseniz en iyi başlangıç yeri ne olur çok sevinirim. Çünkü ben ilk önce e, otobiyografik beşlemesini okuyup daha sonra bir romanla geçmeyi planlıyorum. Bu da e, elimde olmayan son, dördüncü kitabıydı. Neden bu kitap Amazon'da bir türlü yok bilmiyorum. Çünkü baskısı yeni. E, çözemediğim bir şey. Fakat heyecanlıyım. Otobiyografik serileri çok severim. Genel olarak e, kurgu serileri çok severim. Yani genel kurgu, hani fantastik değil de genel kurgu serileri. Bu kitabı da çok seveceğimi düşünüyorum. Çok heyecanlıyım. Umarım hayal kırıklığına uğramam. Bahsetmek istediğim bir sonraki kitap. E, dünyanın en meşhur kitaplarından Yabancı, Albert Camus'un. Albert Camus'un Yabancısını Fransızca biraz okumaya çalıştım, L'étranger. Ama e, yani olmadı. <laughs> E şöyle zor, okuması zor e, Albert Camus. Türkçe okuması bile zor diyorlar. Fransızcası daha da zordu. Bunu belki eğer Fransızcasını çıkartabilirsem e, yan yana işte dönüşümlü okumayı planlıyorum. Fakat yabancıyla ilgili bir sürü şey duydum. Gerek lisede gerek üniversitede gerçekten yabancının ne kadar popüler, ne kadar başarılı, ne kadar mükemmel, dünyanın en iyi kitaplarından biri olduğunu duydum. Zaten Nobel ödüllü bir yazar. Albert Camus'dan elimde bir de Veba kitabı var ama onu bu sıralar okumak istemedim. Pandemide okuması birazcık zor olur gibi <laughs> geldi. Yabancıyı okuyacağım sonunda çünkü yıllardır okumayı bekliyorum. Ve e, kısa zamanda bunu da okurum diye düşünüyorum. Açıkçası beklediğimden bile kısa bir zamanda olabilir. Gerçekten çok ilgimi çekiyor çünkü. Umarım beğenirim. Herkes çok seviyor Albert Camus'u. Çok sevmeyen de var diye duydum. Fakat e, ben sevebilirim diye düşünüyorum. Yani neden olmasın? Şans vereceğim bakalım. Bahsetmek istediğim bir sonraki kitap Cahit Zarifoğlu'ndan Yaşamak kitabı. Ben bu alışverişlerin bir kısmını, yani yarısını diyelim ki B K M'den, yarısını Amazon'dan yapmıştım. Bu da yine B K M'den yaptığım bir e, alışverişti. Cahit Zarifoğlu'nu liseden biliyordum. Bu yüzden bir kitabını görünce yüzde elli indirimde dedim ki alıp okumak istiyorum. Anladığım kadarıyla kendisinin e, Hatıra türünde bir eseriymiş. Bu ilgimi çekti çünkü dediğim gibi ben yazarların kendi e, biyografi ya da işte bu tür yakın ana türü kitaplarını ilk önce okumayı seviyorum. Onları hiç okumadan önce. Bunu da öyle yapabilirim. Daha önce hiç Cahit Zarifoğlu okumadım. E, hatıra türünde bir kitap da okumadım. Bu yüzden çok ilgimi çekiyor. İkisi de benim için bir ilk olacak. Arkasında e, hatıra türünün en yetkin örneklerinden biri olduğu yazıyor Yeni Türkçe için. Bu yüzden e, gerçekten e, yani çıtayı yukarıda. <laughs> Umarım çok severim ve ileride de şiirlerini okumak istiyorum. Aynı zamanda romanı yanlış hatırlamıyorsam bir tane romanı da var. Onu da okumak isterim. İlgimi çeken bir yazar çünkü kendisi. Umarım bu kitabıyla iyi bir başlangıç yapmış olacağım. Bahsetmek istediğim bir sonraki kitap Cesur Yeni Dünya, Aldous Huxley'den. Bu kitapların hep çoğu e, uzun zamandır beklettiğim çok popüler kitaplardı ve hepsi böyle yüzde elli yüzde kırk indirimdeyken almak istedim. Cesur Yeni Dünya'da öyle. Şimdi Cesur Yeni Dünya distopik kitaplar içinde en iyisi olarak biliniyor. Hatta e, Fahrenheit dört yüz elli biri belki biliyorsunuzdur. Onu da okumadım ama o kitaptan daha iyi olduğu söyleniyor genel olarak. Şimdi distopyanın babası Biz kitabı olarak geçiyor. E, bu kitabın da Bizden uyarlandığı söyleniyor. Şimdi bu açıdan ilgi çekici. Ben böyle arkalarında hikaye olan kitapları severim. Böyle e, arkalarında işte dedikodu olan yazarlar, kitaplar, o tür şeyler benim çok ilgimi çeker. Bu da yeni öğrendiğim bir şey. Daha önce bilmiyordum. Bizden e, alındığı söyleniyormuş. Aldous Huxley'nin Biz kitabından uyarladığı söyleniyormuş. İkisini de okumadım ama Biz'in daha önemli, özellikle distopya bilim kurgu için çok önemli bir e, kitap olduğunu biliyorum. Fakat Cesur Yeni Dünya var elimde ve bu kitabı da yakın zamanda okumak istiyorum. E, distopyalarla çok aram yok ama e, bin dokuz yüz seksen dördü çok severek okumuştum birkaç sene önce. Cesur Yeni Dünya'da o kıvamda bir kitap olduğunu duydum. Bu yüzden de ilgimi çekiyor. E, distopik romanlar içinde aynı zamanda kurgusu en güçlü romanlardan biri olarak da geçiyormuş Cesur Yeni Dünya. Bu açıdan da yine merak ettiğim bir kitap. Umarım hayal kırıklığına uğramam. Aynı zamanda kısa bir zamanda da Bizi almak ve işte e, Kara Dörtleme olması lazım. Fahrenheit dört yüz elli bir de yok hoş ama o işte geri kalan iki kitabı da alıp Kara Dörtlemeyi tamamlamak istiyorum. Daha sonra da belki hepsini tekrar okurum. Öyle de güzel bir okuma olur benim için. Bahsetmek istediğim bir sonraki kitap Ömer Hayyam'ın Dörtlükleri, Rubaileri. Bu kitap birazcık random gelebilir bunların içinde. Yani haklı haklısınızdır. Fakat e, alışveriş yaparken bir tane şiir kitabı almak istedim. Çünkü uzun zamandır şiir okumuyorum. Elimdeki şiir kitapları bitti. Şiirle aram iyi değil fakat e, okumak istiyorum. Çünkü Okuyamadım. Hiçbir zaman şiir okumaya ilgisi olan biri değilim. Yazmaya ilgisi olan biri olmadığım için. Fakat kendimi bu alanda geliştirmek istiyorum. En azından okumak istiyorum şiir. Sevdiğim, çok sevdiğim şairler var. Ömer Hayyam hakkında çok bir bilgiye sahip değilim. Ee, bu rubailerin gerçek olup olmadıkları hakkında bir havada kalma durumu olduğunu duydum. Yani en azından lisede öyle bir şey duymuştum. Yanlış mıdır bilmiyorum ama e, bu kitabı okuy- okuyacağım, aldım. Uzun zamandır listemdeydi klasik kitaplar açısından. Bu yüzden çok ucuza geldiğini görünce edinmek istedim. Elimdeki ilk, tek şiir kitabı şu anda bu ve hemen başlayıp okumak istiyorum. Ömer Hayyam'la ilgili dediğim gibi çok bir bilgim yok. Ee, ama kendisinin çok önemli bir şair olduğunu tabii ki duydum. Bu kitabın da bir sürü insanın favori şiir kitaplarından biri olduğunu duydum. Bu açıdan da yine merakımı cezbediyor ve kısa zamanda okuyup size düşüncelerimi söylemek istiyorum. Umarım ben de herkes gibi beğenirim ve e, yani şiir çok böyle aşırı beğendiğim bir tür olmasa bile beğendiğim şairlerden biri olur umarım Ömer Hayyam'dan. Bahsetmek istediğim bir sonraki kitap Erlend Loe'dan Volvo Kamyonları. Bu kitabı çok çok merakla bekliyordum. Bu Doppler serisinin ikinci kitabı. Böylece seri tamamlanmış oldu. Çok çok mutluyum bu konuda. Erlend Loe'yu, Erlend Loe'nun geçen iki ay önce olması lazım ya da bir ay önce Doppler ve Yaşadığımız Hayatın Sonu kitaplarını almıştım. O da Doppler serisinin birinci ve üçüncü kitaplarıydı. Daha sonra Yapı Kredi sanki beni duymuş gibi Volvo Kamyonlarını çıkardı ikinci kitabını ve sonunda seriyi okuyabileceğim için çok mutluyum. Erlend Loe hala okumadığım için çok bir bilgim yok dediğim gibi. Fakat bu kitabı dört gözle bekliyordum çıksın diye ve beklediğimden çok yakın bir zamanda çıktı. Bu yüzden de çok mutluyum. Üçü de var elimde. Hepsini arka arkaya oturup böyle bir hafta sonunda hepsini arka arkaya okuyup daha sonra size düşüncelerimi belirtmek istiyorum. Öyle bir planım var eğer yapabilirsem. Fakat heyecanlıyım. Bu seri hakkında çok iyi şeyler duydum. Umarım hepsini çok severek okurum. Bahsetmek istediğim bir sonraki kitabım Tolstoy'dan Anılar, Maxim Gorki'nin. Ben Tolstoy'u e, Rus yazarlar içinde çok ya, ayrı bir yere koyuyorum. Benim için çok önemli bir yere sahip. Kendisini de çok severim, kalemini. Hatta Dostoyevski'den bile daha çok sevdiğimi söyleyebilirim. Bu açıdan elimde zaten bir tane kalın böyle Tolstoy e, biyografisi de var. Ama Maxim Gorki'nin yazdığı bu kitabı da çok okumak istedim. Önüme çok sık çıkmaya başladı aynı zamanda bu kitap birkaç aydır. Ee, Benim o biyografiyi okumadan önce okumak istiyorum bir kitabı. Bu yüzden bana Tolstoy'un hayatına bir giriş olacak gibi geliyor kitap. Kısacık zaten ve ilgimi çekiyor. Bir günde oturur okur bitiririm herhalde.
Ee, umarım çok severim. Tolstoy'u dediğim gibi çok seviyorum yazar olarak ve e, bu kitabı da çok sevebileceğimi düşünüyorum bu açıdan. Umarım hayal kırıklığı olmaz benim için. Son üç kitabım da hepsi aynı yazardan. Sabahattin Ali'den e, Sırça Köşk, İçimizdeki Şeytan ve Kuyucaklı Yusuf. Ben Sabahattin Ali'nin bir tek Kürk Mantolu Madonna kitabını okudum henüz. Fakat e, özellikle İçimizdeki Şeytan ve Kuyucaklı Yusuf okuma listemde çok yukarıdaydılar ve edinip bir an önce yani okumak istiyordum. Çok meşhur kitaplar oldukları için ve Türk Edebiyatı'nda çok önemli bir yere sahip oldukları için. Bu sene daha fazla Türk yazarlardan okumak istiyorum ve Türk yazarlar daha çok ilgimi çekmeye başladı nedense. Sabahattin Ali kesinlikle e, Türk yazarları içinde daha çok okumak istediğim e, yazarlardan. Elimde şimdilik bir tane hikaye koleksiyonu ve iki tane romanı var. Özellikle İçimizdeki Şeytan'la ilgili beklentilerim çok yüksek ve böyle favori kitabım olacağını falan düşünüyorum adından dolayı. Umarım hayal kırıklığı uğramam. Hikaye koleksiyonlarını da çok severim. Sırça Köşkü'nü de çok beğeneceğimi düşünüyorum. Yine Kuyucaklı Yusuf da keza benim yine bir favori kitaplarımdan olacak gibi hissediyorum. Umarım ben de herkes gibi Sabahattin Ali'yi ve eserlerini çok severim ve benim için hepsi ayrı yere sahip güzel kitaplar olurlar ve size daha sonra ne kadar sevdiğimi de bir videoda anlatırım. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Bu kadardı aldığım kitaplar Mart ayında. Biraz fazla aldım bu, bu ay gibi geldi. Bu yüzden gelecek ay çok almak istemiyorum. Yani bu kadar almak istemiyorum ve elimdeki kitapları biraz eritmek istiyorum. Umarım bu videoyu siz de beğenmişsinizdir. Aşağılara kitap önerilerinizi her zamanki gibi bekliyorum. Ve hepinize çok teşekkür ederim bu videoyu izlediğiniz için. Bir sonraki videolarda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.